Çocuklar e, bu soruda da hatır sayıda hatırı sayılır düzeyde yanlış yapılmış. Diyor ki bitkiler fotosentez yaptıkça besin üretirler. Bu sayede kütlelerinde artış meydana gelir. Özdeş saksı bitkileriyle aşağı düzenekler kurulmuş. Bitkiler aynı bitkiler. Birinde güneş ışığı var, birinde yapay ışık var. Ama burada sizi tuzağa düşürmek için gece demiş. Ama yani bitki ışık alıyorsa çevresinin karanlık olması bitkiyi etkileyen bir süreç değildir. Ve yirmi beş derece sıcaklık bir bitkinin fotosentez ve solunumu için aslında uygun sıcaklıklardan biri. Tek fark burada yapay ışık, burada e, gün ışığı gerçekleştirilmiş. Yani burada bitkinin hem fotosentez hem de e, solunum yapması için her iki bitki için de aslında uygun ortamlar sağlanmış. İki bitki de oksijen üretimi yapar. Evet, iki bitki de fotosentez yapar. Doğru bir ifade. Birinci bitki fotosentez yaparken ikinci bitki yapamaz. E niye yapamasın? Bütün koşullar var. Doğru mu? Açık bir kap zaten. Yani e, ikisi de açık, karbondioksit alabilir, alabilir ikisi de. E, suya da erişebiliyorlar. Gitti. Birinci bitki yaşamaya devam ederken ikinci bitki solmuştur. Yo. Yani bu da fotosentez ve solunum yapmaya devam ettikçe, değil mi? E, canlılığını devam ettirebilir. Birinci bitkideki kütle artışı ikinci bitkidekinden kesinlikle fazladır. Şimdi burada kütle artışı derken buradaki fotosentez hızı buradaki fotosentez hızından fazladır demek istiyor. Ama şimdi burada bana değişkenlerle ilgili tek burada güneş ışığı, burada yapay ışık verilmiş. Ama ben bana burada e, bitkilerin aldığı karbondioksit miktarı, işte su miktarı, enzim düzeyleri vesaire, bu, bu değişkenlerle alakalı bilgiler verilmiş mi? Verilmemiş. O yüzden ben bu bitkilerin fotosentez hızlarıyla alakalı kesin bir ifadede bulunamam. Benim böyle bir kesin ifadede bulunabilmem için diğer e, gerekli e, hem çevresel faktörlerin hem de bitkiye bağlı faktörlerin e, bilinmesi gerekir. Sadece birinde yapay ışık, birinde güneş ışığı var diye burada fotosentez hızı fazla diyemem. Çünkü fotosentezin gerekli olan tek şey güneş ışığı değil. Bu da gider cevap Adana. Hadi bakalım. Umarım izlersiniz.